Fırat Argun her sabah olduğu gibi Hasbahçe adlı küçük pansiyonunun bahçesinde dolaşıyor. Konukları burada köy hayatını en doğal haliyle yaşıyor. Kendisinin yetiştirdiği meyve ve sebzeleri ikram ediyor. Ama bu uzun sürmeyecek. Çünkü hükümetin baraj projesi nedeniyle yakında buradaki her şey yıkılacak.
Ama bu yerde bizim hem alışılagelmiş yaşam tarzımızı değiştiriyorlar, hem kültürümüzü değiştiriyorlar. Çünkü en çok çekindiğimiz nokta da bu aslında. Kültürümüzü kaybetmekten korkuyoruz.
Fırat Argun'un pansiyonu Hasankeyf'te. İnsanlar on iki bin yıldan uzun bir süre önce Dicle'nin kıyısındaki bu bölgeye yerleşmişti. İnsanlığın ilk yerleşim alanlarından biri olan Hasankeyf, yakında tarihin derinliklerine gömülecek. Buradan altmış kilometre güneydoğuda inşa edilen Ilısu Barajı'nın yakında açılması planlanıyor. Proje daha bin dokuz yüz ellili yıllarda elektrik üretimi amacıyla Kürt nüfusun yoğunlukta yaşadığı Güneydoğu bölgesi için bir kalkınma projesinin parçası olarak planlanmıştı. Proje en başından beri tartışmalara yol açtı. Murat Tekin gibi isimler yıllardır yurttaşlık girişimiyle buna karşı mücadele ediyor. Argümanları binlerce yıllık kültür tarihinin bir anda yok edilecek olması.
Yani devletin argümanı enerji üzerine yoğunlaşmış ama e, inanıyoruz ki Hasankeyf'i Ilısu Barajı altında bırakarak bu enerjiyi e, çok da kamu yararı olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü Türkiye'nin yüzde bir enerjisini bile karşılayamayacak bir enerji bu.
Baraj projesi nedeniyle elli bin kişi evlerini kaybedecek. Bazı Hasankeyf sakinleri ilçenin yeni yerleşim bölgesinde yaşamını sürdürecek. Bazı tarihi varlıklar da buraya nakledilecek. Pansiyon sahibi Fırat Argun yeni yerleşim yerine doğru yolda. Orada yeni bir otel açmak için arazi satın almış.
Büyük bir alanı kazacağım. Ağaç yerini. Oradan toprak getireceğim. Çukura koyacağım. Sonra ağacı ekeceğim. Saksı gibi olacak yani.
Eski kent merkezinde çalışan esnaf da sıfırdan başlamak zorunda kalacak. Hasankeyf turistler açısından en popüler destinasyonlardan biri. Murat Ayhan, tarihi bölgenin sular altında kalmasıyla geçim kaynaklarının yok olacağını düşünüyor.
Burada biraz e, olması gereken fiyatın çok daha altında fiyat verildi. Ve karşıda e, yapılan konutları taksit şeklinde yine kendi değeri üzerinden parayla verildi bize.
Ama Fırat Argun'a göre en kötüsü ise Hasankeyf'in ne zaman sular altında kalacağına yönelik belirsizlik. Argun, hükümetin yıllardır çok yakında başlayacağını söylediğini hatırlatıyor.
Fakat hala şu anda bile mesela evler bitmek üzere, yeni şehir yerleşmesi falan var. İşte yarın öbür gün belki kurallar çekilecek, evler teslim edilecek ama hala benim içimde bir umut. Yani Hasankeyf